Herkese merhaba. Bugünkü konumuz encapsulation, yani kapsülleme. Yeni bir tane sınıf oluşturalım. Kotlin class file. Araba sınıf oluşturuyoruz. Primary constructor'ını oluşturalım. Şu şekilde string marka verdik. Model olsun, integer ya da long kullanalım bu sefer. Hep integer kullanıyoruz. E, bir de rengi olsun. Bu da string olsun. Gelelim burada var brand, şöyle üstten aldığımızda bunu eşitleyelim. Var model eşit model, var color, evet, color eşit color. Şimdi ben burada bir tane e, bunun bu sınıfın nesnesini oluşturayım. Val Volvo olsun nesnemin ismi ve araba sınıfını çağırıyorum. Benden bir tane marka istiyor. Volvo olsun. Model istiyor iki bin yirmi. Ve renk istiyor. Renk de kırmızı olsun. Şimdi e, ben normal koşullarda e, bu Volvo'nun Volvo e, nesnemin içerisindeki değerlere erişebiliyorum ve bu değerleri değiştirebiliyorum, değil mi? Okuyabiliyorum, değerini değiştirebiliyorum. İşte encapsulation'da biz şunu amaçlıyoruz. Buradaki değerler okunabilsin, yani e, yazdırılabilsin bunlar println'le buraya işte Volvo nokta color şeklinde. Artık println'e mi yazdırırsınız? Ekranda bir text view mi yazdırırsınız? Nereye yazdırırsanız okunabilsin buradaki veriler ama şuradaki şekilde değeri değiştirilemesini istiyoruz. Bu durumda da encapsulation'ı kullanıyoruz. Bunu belki kişisel projelerinizde kullanmak çok yani mantıklı olmayabilir ama e, büyük işlerde, bir ekiple yapılan işlerde işte sizin e, oluşturduğunuz sınıftaki nesneleri başka bir arkadaşınız gelip değiştirmesin istiyorsanız bu encapsulation oldukça kullanışlı olacaktır. Şimdi bunu kullanmak için öncelikle bunu kullanmayı öğrenmeden önce private yapmayı deneyelim. Private yaparsak şöyle bir sorun oluşacak. Evet, bunun değerini buradan değiştiremeyecek hiç kimse ama okuyamayacak da. Bakın, okuyamıyoruz burada değerini. Çünkü private. Bunlara sadece bu sınıf içerisinde erişebiliyoruz. O yüzden private encapsulation'da kullanışlı değil. Bunun yerine şunu kullanacağız. Bir tab içeri gelip get ve set özelliklerimiz var. Set bunun değerini değiştirmek, get de okumak anlamına gelir. Şimdi set'i ben private yaparsam ne olur? Bunun değerini sadece bu araba sınıfından değiştirebilirim. Ama her yerden okuyabilirim.
Ee, bunları da color'a vermedik o özelliği şu an. Bu özellikleri hepsine de verelim şu an. Evet, hepsine verdim. Geldim buraya. Bakın değerini değiştiremiyorum ama okuyabiliyorum. Şöyle. Çalıştıralım bunu, okuyabildiğimizi görelim. Evet, Logcat'te ready, yani buradaki Volvo nesnemin e, rengini yazdırdığını görüyoruz. Yani buna erişebildik, okuyabildik ama değerini bakın şöyle color'ı yine çağırayım. Değiştiremiyorum, bana hata veriyor. Ne diyor burada? Setter'ı private diyor. Evet. Encapsulation'ı bu şekilde kullanabiliyoruz. Şunlar içinde yine aynı şekilde burada get'i koymaya koymak zorunda değilsiniz. Ben bunu koymazsam yine bunu okuyabilirim burada. Zaten altını çiziyor. Ne diyor burada? Bunu kaldırabilirsin diyor. Peki get'i private yapabilir miyim diye sorabilirsiniz. Bunu private yaptığımda bana hata veriyor. Bunu private yapmak için şunun da private olması gerekir. Ama böyle bir durumda da bunu private yapmanın yani çok da bir mantığı yok. O yüzden sizin burada get'i kullanmanıza gerek yok. Encapsulation yapmak istiyorsanız private set yazarsınız buraya. Bir tab içeri gelip bir tab içeri gelmek de zorunlu değil. Bunu böyle ayarladı bu ama kendisi otomatik yapıyor onu zaten, bakın. Şöyle dedim, Control Alt L deyince otomatik olarak bu formatı getiriyor. Bunu kodun okunabilirliğini artırmak amaçlı böyle bir tab içeri geçilmiş. Private set yaparsınız. Get'i hiç de yazmanıza gerek yok. İşte değerleri okuyabilirsiniz. Diğer değerleri de okuyalım. Hatta println Volvo nokta brand println Volvo nokta model şeklinde okuyabiliriz. Ama hiçbirinin değerini değiştiremeyiz. Volvo nokta model diyorum. Bakın bana hata yapıyor burada. Çünkü setter'ını, yani set'i private yaptık. Dolayısıyla bu kapsülleme yapısı değerini sadece bizim değiştirmemizi sağlayarak daha güvenli bir yapı sunmuş oldu.